Hocam merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Biz bugün ne yapacağız?
Bugün ünite üç Games and Hobbies hakkında konuşacağız.
O zaman sizdeyiz.
Tamam, haydi başlayalım kelimelerle. Ability, yetenek.
Nedir hocam? Yetenek.
Tamam. Blind man's buff. Şimdi burada oyunlardan konuşacağız.
Hmm.
Blind man's buff. Blind ne demek biliyor musun?
Blind tırm yok.
Climb.
Climb.
Kör.
Ha, blind.
Blind man's buff, körebe.
Körebe.
Ha, yeah.
Aa.
Board games.
Hocam games oyun. Board.
Oyun. Masaüstü oyunu, masada oynayan oyunlar.
Şey masaüstü oyunu. Hı.
Camping, kamp, checkers,
Hocam kamp. Checkers.
dama.
Dama mı hocam?
Hı hı, dama.
Hmm.
Chess, güzel.
Hocam satranç.
Chinese whispers.
Hocam bu Çinlilerin bulduğu bir oyun galiba.
<laughs> Whisper ne demek biliyor musun?
<laughs> Ne demek?
Fısıldamak demek. Whisper.
Fısıldamak mı hocam?
Ha. Chinese whisper, kulaktan kulağa.
E, kulaktan kulağa. Hmm, anladım hocam.
Evet, çok güzel. Collect coins.
Hocam bu nedir?
Hı, madeni para koleksiyonu yapmak. Collect toplamak demek.
Aa.
Evet, coin de madeni para. Collect stamps desem bu da pul.
Hocam bu ne koleksiyonu? Pul koleksiyonu. <laughs> Hocam benim yok ya.
Evet, var mıydı senin pul koleksiyonu? Hmm.
Hocam biz doğduk mailleştik ya.
<laughs> Peki dodgeball.
<laughs> Dodgeball. Ne topu hocam bu?
Hı hı. Yakan top.
Yakan top.
Hı hı. Evet.
Hmm.
Do magic.
Şey mi hocam? Sihir mihir.
Evet, sihirbazlık yapmak.
Sihirbazlık hocam.
Aha.
Büyü bizim dinimizde haramdır. <laughs>
<laughs> Envelope.
Ee, hocam zarf mı bu hocam?
Zarf. Evet.
Hmm.
Go fishing.
E, balık tutmak hocam.
Evet, balığa gitmek, balık tutmak. Hide.
Hide neydi ya?
Hide saklanmak.
Saklanmak mı hocam?
Hide and seek. Bu da bir oyun.
Saklambaç.
Saklambaç.
Aynen hocam.
Peki. <laughs> Hiking.
Hiking.
Doğa yürüyüşü.
Doğa yürüyüşü hocam.
Hı hı. Hopscotch.
Hocam şimdi skoç falan.
<laughs> Seksek.
<laughs> Seksek mi hocam?
Evet, seksek. Ice skating.
Hocam bu kayak mı?
Evet, buz pateni.
Buz pateni hocam.
Hı hı. Uh, jump.
Hocam zıplamak.
Evet. Keep up.
Neyde kalıyoruz hocam?
Bu top sektirme.
Top sektirme mi?
Evet, top sektirme demek.
Hmm.
Uh, leapfrog.
Hiç bilmiyorum.
Bu oynanırdı okullarda. Birdir bir.
Birdir bir mi hocam?
Evet, birdir bir.
Hmm. Şey yani böyle nasıldı o? Eğiliyordu biri. Üzerinden zıplıyordu falan.
Üzerinden atlıyordu diğerleri gibi.
Hmm.
Hı hı. Oynadın mı hiç?
Hocam fıtık oldum ben ya. <laughs> Oynuyorduk hocam biz ya. Baya baya oynuyorduk yani ilkokulda onu. Evet.
Outdoor games.
Hocam dış oyunlar.
Evet, açık alanda oynanan oyunlar.
Yani açık alan oyunları falan.
Play marble.
Hiç yok hocam.
Marble, misket. Misket oynamak.
Misket mi hocam?
Hı hı.
Hmm.
Roller skating.
Hocam bu şey mi? Ee, roller coaster vardı. Roller skating.
Bu paten.
Ne?
Paten kayma. Hı hı.
Paten mi kaymak hocam?
Evet. Sculpting. Bu da heykel tıraşlık, şekil verme.
Hocam bu da yok. Hmm.
Hı hı. Uh, skip rope.
Bu da atlamalı zıplamalı bir şey mi hocam?
İp atlamak.
İp atlama.
Hı hı. Tic tac toe.
Allah Allah.
Şey oynardık ya.
Bizde var mı hocam?
Var var. Sos oyunu vardı ya. Böyle eşleştiriyorduk.
Aa şey X O X falan mı hocam?
Hah, evet, aynen öyle.
Hmm. Bunu gösterelim de ekranda arkadaşlar da anlasın yani.
Evet.
Tamam
X O X. Şimdi görsellerle oyunları eşleştirmeni istiyorum.
Evet hocam.
Tamam, bakalım ne kadar aklında kaldı. Şimdi birinci görsel. Bu nedir?
Hocam bu puzzle'dı.
Puzzle. Güzel. Peki ikinci görsel?
Ee, hocam seksekti yani bu ne oluyordu?
Ha ha.
Keep up mıydı?
Yok.
Yok.
Hopscotch.
Ha, hopscotch. Evet hocam.
Hı hı. Aa, peki üçüncü görsel burada ne yapıyor? Bak buz üstünde kayıyor.
Hocam buz üstünde kayıyor.
Hı hı.
Ice skating.
Ice skating. Peki burada dörtte ne var?
Tic tac toe.
Güzel. Peki diğeri şimdi?
Hocam dodgeball muydu bu?
Dodgeball. Evet, yakan top.
Dodgeball.
Evet.
Hı hı.
Peki burada ne yapıyorlar?
Hocam go fishing.
Go fishing.
Aynen hocam.
Pekala. Burada ne var? Ortada birinin gözlerini bağlamışlar böyle.
Ee, hocam Blind Man ben Buff mı?
Buff güzel köy oynuyor.
Aynen.
Peki ve en sonunda bu da çok meşhur bir oyundu.
Hocam adamı asmışlar da.
Adam asmaca. Hangman.
Hangman.
Ha, Hangman.
Hmm. Tamam hocam.
Güzel, harika. Peki şimdi boşlukları do, go, play ile doldurmanı istiyorum. Tamam mı?
Evet hocam.
Mesela roller skating, paten yapmak diyeceğim. Bunun başına hangi fiili koyabilirim?
Do hocam. Do gelecek.
Do roller skating.
Evet.
Güzel. Peki tic tac toe.
Hocam bu play'dir bu ya.
Play.
Yani
Harika. Soccer. Soccer futbol biliyorsun. Bu da ne alır?
e, play hocam.
Play soccer. Peki hiking.
Evet hocam.
Doğa yürüyüşüne.
Doğa yürüyüşü. Go.
Go hiking.
Aynen hocam.
Harika. Fishing.
Hocam ya git diyoruz. Go fishing.
Go fishing değil mi? Balığa gitmek. Harika. Origami.
Hocam şimdi bu do mu play mi çok arada kaldım ama do hocam.
Do origami. Bu do alır.
Hı hı.
Güzel. Peki Chinese whisper.
Hocam bu da yok dama değil. Neydi bu Chinese?
Bu neydi? Kulaktan kulağa.
Şey kulaktan kulağa.
Ha, whisper fısıldamak demek, oradan aklında kalabilir.
Hocam o zaman bu oynanır. Play.
Harika. Play Chinese whisper.
Play. Evet.
Peki camping?
Hocam gidilir buraya ya. Go.
Go. Harika. Çok güzel. Bravo.
Evet.
Şimdi oyunları eşleştireceğiz definition'larla.
Hmm.
Şimdi ben sana definition okuyacağım.
Evet.
Sen de oyunu bulacaksın.
Tamam hocam. Tamam hocam.
Peki. I need a piece of paper, pen and friends. We write X O X.
Hocam bir kağıda ihtiyacım var diyor. Bir kaleme, bir arkadaşa.
Hmm.
Ee, bir de demiş ki X O X yazmak yazıyormuş hocam.
Hı.
Yani tic tac toe.
Harika.
Evet hocam.
Peki. I jump to play it.
Hmm. Hocam atlıyor, zıplıyor.
Evet, atlıyor, zıplıyor.
Yani origami değil.
Hı hı.
Hmm. Hocam skip rope mu?
Skip rope. Very good.
Skip rope.
İp atlamak.
Hı, ip atlama.
Hı hı. We touch each other and run away. Birbirimize dokunup kaçıyoruz.
Hmm. Evet. Kaçıyorlar hocam. O zaman Tek.
Hı hı. Tag. Tag de yakalamaca.
Evet. Evet hocam.
We say something to our friends' ears.
Hmm.
Kulaklarına bir şey söylüyoruz.
Evet hocam. Neydi bu?
Neydi bu?
Chinese Whisper.
Chinese whisper. Peki. I fold paper and give it a shape.
Hocam bir tane kaldı zaten.
Heh.
Yine işte kağıt falan diyor.
Kağıdı katlıyorum, ona şekil veriyorsam origami.
Hocam origami yapıyor.
Evet.
Evet.
Ünitede geçen konumuz simple present tense. Neydi simple present tense? Geniş zamanda.
Geniş zaman hocam.
Değil mi?
Evet.
Ben ne zaman kullanıyorum bunu? Habits, alışkanlıklarımı ifade ederken, günlük yaptığım daily routines aktivitelerde e, simple present tense kullanıyorum.
Hı hı.
Bunu nasıl kullanıyordum? Öznem I, you, we, they ise fiilim aynen kalıyordu. He, she ise fiilime s takısı geliyordu. Mesela I play tag with my friend after school. Okuldan sonra arkadaşlarımla yakalamaca oynarım. Bu benim hep yaptığım bir şey gibi.
Evet.
Bundan bahsediyorum. İşte she runs very fast. O çok hızlı koşar. Bu, o bunu hep yapar. Burada da öznem tekil olduğu için fiili s takısı ekliyorum.
Evet.
Peki olumsuz yaparken nasıl yapıyordum? I, you, we, they ise öznem çoğulsa don't geliyordu. He, she, it ise buraya doesn't aynen kullanacağım.
Doesn't. Evet hocam.
Mesela I don't skip rope. Ben ip atlamam.
Yani çok netim bu konuda.
Evet, ben ip atlamam. Çok netim. Hayatta atlamam.
<laughs>
Getirme bana onu. Peki öznem tekilse he doesn't play soccer in the garden. O bahçede futbol oynamaz.
Oynamaz hocam.
Hı hı. Yine doesn't kullanıyorsam fiile s takısı artık eklemiyorum. Tamam. Soru yaparken de başa do veya does gelecek. Yine öznem I, you, we, they ise do gelecek. He, she ise başa does gelecek. Mesela do you help your mother with the cooking? Annene yardım eder misin yemek yaparken?
Yani do ya da I don't yani.
Yani yes, I do. Ya da no, I don't derim, değil mi burada? Duruma göre değişir. Yine she ile yapacaksam mesela tekil bir özneni de yapalım. Does she listen to music after school? Okuldan sonra müzik dinler mi? Yes, she does.
Does veya
No, she doesn't. Burada e, sorudaki özneye dikkat ediyorum. Onunla cevap vermem gerekiyor. Pekala. Sorun var mı simple present tense'te?
hocam yok, anladım ben.
Yok. Pekala. Harika. O zaman şimdi boşlukları simple present tense'le dolduralım.
Dolduralım hocam.
Birincisi. Haydi bakalım. Neye dikkat edeceğim? Öznem tekil mi, çoğul mu?
Evet. Hocam birincisinde Maria diyor.
Hı hı.
Yani tekil bir öznem var.
Güzel. Yani she değil mi? Oraya refer eder.
She hocam, evet.
Ha, o zaman.
Ee, Maria does origami with her sister after dinner deriz hocam.
Harika.
Yani ee, bir hocam çoğul bir şey özne var.
Çok güzel. We.
O zaman we play soccer in the garden every week deriz hocam.
Evet. Harika. Hı hı.
Ee, hocam my sister diyor. Yani she tekil.
Hı hı.
Ee, go.
Tekil oldu. Goes. Değil mi? S takısı gelecek.
Goes. Aynen S takısı geliyordu.
Ha, sonu O''la bittiği için burada S değil de E S geliyor.
Hmm.
Buna dikkat ediyorum.
Hmm.
Hı hı.
Anladım hocam.
Hı hı. They.
Çoğul hocam sonuçta.
Hı hı.
Ee, o zaman da ride.
Ride. Fiil değişmez.
Evet yani.
Aynen kalır. Çok güzel.
Aynen kalıyor.
They ride a horse in summer. Yazın ata binerler diyor.
Hı. Aynen.
Aha.
Ee, hocam ne demiş? Burada ben diyorum yani I.
Ben, evet.
Ee, o zaman fold.
I fold değişmez burada da, çok güzel.
I, evet. Ee, the paper and Give.
Give shape. Değil mi?
Evet hocam.
Kağıdı katlarım ve şekil veririm origami yaparken diyor.
Hı.
Çok güzel, bravo. Şimdi bir de geldik bir diğer konuda expressing ability and inability. Yani yapabildiğim ve yapamadığım eylemler.
Hmm.
Bunu ben neyle ifade ediyorum? Can. Değil mi?
Can, evet hocam.
We can climb mountain. Dağa tırmanabiliriz. I can do roller skating. Paten kayabilirim. Değil mi?
Hı hı.
Yapabildiğim şeyleri can'le ifade ediyorum ve can'den sonra verb one gelir. Özneden değişmez. Yapamıyorsam da mesela he can't swim well. O yüzemez.
Hı.
Bu sefer de ne yapacağım? Can't kullanacağım. Tamam.
Bu kadar basit yani bu.
Bu kadar basit, çok basit. Mesela can you play soccer? Murat, can you play soccer?
Hmm. I can play.
Futbol oynayabilir misin?
Yes hocam.
Yes, I can.
I can play soccer hocam.
Çok güzel. Oynayamazsam da no I.
Yok hocam, her Türk evladı gibi ben de oynarım hocam.
<laughs> Değil mi? Herkes oynar. Çok doğru.
<laughs> Çok da iyi oynarız hocam falan.
Harikasın. <laughs>
Messi gibiyim hocam. <laughs>
Hamit. Sağda Sabri var. Şimdi bıraktı Sabri'nin koşu yoluna. Sabri! İstediği gibi vuramıyor.
Bravo. Pekala. O zaman geçtim. Can'ler de bitti.
Evet hocam.
Şimdi geldik boşlukları and ve but'la dolduracağız.
Hmm.
Bağlaçlarla. And ve demekti. İki şeyi bağlıyorum. But ama demekti.
Ama
Burada ben neye dikkat edeceğim? But'ta bir taraf olumlu, bir taraf olumsuz şeyi bağlayacak.
olumsuz. Anladım.
Mesela birincisi. My father can drive a car. Babam araba kullanabilir. Boşluk. He can't ride a horse.
Hocam babası at kullanamıyormuş. Yani but.
At binemiyor. Ha ha.
Evet, at binemiyor.
Ha ha.
Yani but hocam. Yani evet.
But gelecek değil mi? Bir taraf olumlu pozitif, diğer taraf negatif.
Hı.
O yüzden but gelir. Harika.
Evet hocam.
My sister can't play chess. Kız kardeşim
Evet. Hocam e, satranç oynuyormuş.
satranç oynayamaz. She can play checkers. Dama oynar.
Evet. Hocam but.
But. Burada da but gelecek değil mi?
But yani. Hı.
Güzel. Paul can do origami.
Hocam.
Origami yapabiliyor.
Evet.
Play chess too. Satranç da oynuyor.
O zaman and. Evet hocam.
And çok güzel. Bu cümlenin sonundaki to, iki o, d da demek. Onu yapıyor, onu da yapıyor.
Hmm. Hmm.
Evet, iki tane şeyi bağlıyorum ben burada, değil mi? Güzel. I can play blind man's muff. Körebe oynayabilirim. My mother Cem can play too. Erkek kardeşim Cem de.
Ee, Yani hocam o da yani o zaman şey and yani.
And gelir burada. Çok güzel.
Hı hı.
Tina can swim well. Tina yüzebiliyor, iyi yüzüyor.
Yüzebiliyor. Evet.
Her sister yüzemiyor.
Hocam o yüzemiyormuş ya.
O zaman
Yani o zaman bir eğitim alsın.
<laughs> alsın.
<laughs> Alsın.
Peki buraya biz ne koyalım? And mi koyalım, but mı koyalım?
But. But koydum hocam.
But koyuyoruz. Çok güzel. Bir taraf olumlu, bir taraf olumsuz. Harika. Pekala. Evet, yine ünitede geçen diğer kalıplarımız. Yine simple present tense'ı kullanıyoruz bunları. Like, love, enjoy fiilleri. Ben bunları ne zaman kullanıyorum? Bir şeyden keyif aldığımı ifade ederken, değil mi?
Evet.
I like uh, riding horse. At binmeyi severim. Bunlardan sonra verb ing gelecek. Buna dikkat edeceğim.
Evet hocam.
They enjoy doing ice skating. Buz pateni yapmayı çok seviyorlar.
Çok seviyoruz hocam.
Ondan keyif alıyorlar bunu söylerken. Keyif almadığım şeyleri nasıl ifade edeceğim?
Hocam dislike, hate.
Dislike harika. Hate, nefret ediyorum. Daha da bir üst seviyesi hate.
Evet hocam yani.
Yine I don't like, he doesn't like, bunları kullanıyorum.
Hmm. Bunları da değil mi?
Ve bunlardan sonra yine verb ing gelecek. Um, we dislike camping. Kampı sevmeyiz biz, kamp yapmayı gibi.
Hocam biz sevmeyiz. Arkadaşlarımız kanalımızı severler. Videomuzu likelamayı unutmasınlar.
Evet, harikasını da hatırlatalım.
Bunu burada söylemek istiyorum hocam ben.
Tamam, pekala.
Özellikle like butonuna asılsınlar hocam arkadaşlar.
<laughs> Evet, izlerken tam burada.
İzlerken.
<laughs> Pekala. I dislike playing computer games. Bilgisayar oyunları oynamaktan haz etmiyorum, sevmiyorum derken, tamam mı?
Evet.
Ne? Bunlardan sonra verb ing gelecek, unutmuyorum, veya isim gelebilir yine. Pekala. Geçtik. Sorun var mı?
Yok hocam.
O zaman testlere geçiyorum.
Geçelim hocam.
Pekala. Gel ilk sorumuz.
Hı
Yukarıdakilerden hangisi verilen başlığa uygun, uygun bir ifadede bulunmamıştır? Bakalım neymiş? How do you play your favorite games? En sevdiğin oyunu nasıl oynarsın? Şimdi sorumuz bu.
hı.
Buna uygun cevap vermeyen hangisi?
Hı.
Yine bakıyorum. I count from one to ten and my friends hide, then I find them. Ne diyor? Birden ona kadar sayıyorum.
Hı hı.
Arkadaşlarım saklanıyor. Sonra ben onları buluyorum. Burada en sevdiği oyunu anlatmış mı? Değil mi?
Anlatmış hocam. Evet kesinlikle.
Ben o zaman bunu eledim. Bu doğru cevap veriyor.
Evet.
Peki. Edward'a bakıyorum. I play it with a racket and ball. Raket ve topla oynarım diyor.
Şey.
Tarif etmiş mi en sevdiği oyunu?
E, tenis hocam.
Yani evet, bir fikrimiz var değil mi?
Evet var var.
O da tarif etmiş. Harika. Pekala. Nelson'a bakıyorum. I play blind man's buff every day. Her gün körebe oynarım.
Hocam bu çok seviyormuş zaten yani bu da.
Ama bu yani sevdiği oyunu nasıl oynadığını anlatıyor mu?
Hocam tarif etmemiş hocam.
Ha, direkt ismini vermiş. Bak diğerleri anlatıyor işte birden ona kadar sayıyorum, saklanıyorlar.
Yani.
İşte raket ve top lazım diyor.
Hı hı.
Bu direkt oyunu vermiş. Dolayısıyla Nelson'a ben bir soru işareti koydum.
Evet.
Sally'e bakıyorum. I draw squares on the ground and jump on it. Ne diyor? Kareler çizerim ve üstüne atlıyorum.
Evet. Atlıyor, atlıyor hocam.
Yani seksek oynuyor aslında, hopscotch.
Evet.
Bu da anlatmış bu oyununu. Tarif etmiş. Evet. Dolayısıyla benim cevabım burada Nelson. Çünkü direkt oyunu söylüyor. Nasıl oynadığını anlatmıyor.
Yani Nelson kardeşim bize açıkla yani değil mi?
Evet, onu onu eledik.
Evet.
Evet. <laughs> Evet.
O zaman doğru cevap Nelson hocam. Tamamdır.
Diğer sorumuz. Yukarıdaki diyaloğa uygun olan seçenek hangisi?
Hı hı.
Good morning mom. Günaydın. Good morning. Do you want to watch T V with me? Benimle televizyon izlemek ister misin diyor. Bir şey demiş devamında da I want to go to the park to play with Mary and Paul.
Hı hı.
Parka oynamaya gideceğim arkadaşlarımla diyor.
Evet. Evet hocam.
Peki buraya ne gelebilir? Sure.
Yok hocam.
Değil mi?
Yani çok saçma.
Elbette. Elbette arkadaşlarımla oynamaya gideceğim.
Arkadaşlarımla oynamaya gidiyorum.
Burada aslında teklifi reddediyor.
Evet.
No, I don't.
Bu, evet hocam.
Değil mi? Do you want to watch T V?
Evet.
Diyor. Sen ne diyorsun? No, I don't. Hayır. Parka gidiyorum.
Ben Mary ve Paul'la oynayacağım parkta diyorum hocam yani.
Evet. Dolayısıyla bu olur. Yes, I do.
Yok hocam, bu da olmaz.
Yok. Bunu dersem oturup televizyon izlemem lazım.
Evet.
Of course da bu da kabul etmek tabii ki.
Yani tabii tabii.
Dolayısıyla cevabım no, I don't olacak.
Evet hocam.
Pekala, geçtik. Aşağıdaki boşluğu verilen tabloya göre cevaplayınız. Tabloya bakalım. Mandy's favorite after school activities.
Hmm.
Okuldan sonra yaptığı en sevdiği etkinlikler varmış burada. Mesela bakalım Monday, pazartesi günü ne yapıyormuş? Playing marbles. Misket oynuyor.
Hı hı.
Tuesday, salı günleri playing tic-tac-toe oynuyor. Neydi bu?
Evet hocam.
Şu aynen.
Şey hocam, X O X.
Wednesday, çarşambaları skipping rope. İp at.
İp atlıyor hocam.
Hı hı. Perşembeleri Thursday playing table tennis, masa tenisi oynuyor.
Masa tenisi oynuyormuş.
Friday, cumaları da playing chess, satranç oynuyor.
Maşallah.
Evet, bayağı aktif.
Evet, evet hocam.
Çok güzel. Şimdi Mandy'ye A seçeneğine bakıyorum. Mandy fold and shapes paper on Mondays. Pazartesi günleri kağıdı katlayıp şekil veriyor. Yani origami yapıyor aslında.
Yok hocam ya.
Bakalım. Playing marbles tam tersi, misket oynuyor.
Yani misket oynuyor.
Dolayısıyla bu değil, yanlış. B'ye baktım. Plays a board game on Friday. Cumaları bir board game, masa oyunu mu oynuyor?
Yani.
Playing chess değil mi?
Evet, evet. Hı hı.
Satranç masada oynanır. Güzel. B'ye o zaman tik atıyorum. C'ye baktım. Jump on the squares on the ground on Wednesday. Çarşambaları bu karelerin üstüne mi atlıyor, yerdeki kareler? Yani seksek mi oynuyor aslında, oraya refer ediyor.
Yok hocam.
Ama skipping rope, ip atlıyor. Bu da değil.
Evet.
D'ye baktım. Plays computer games on Tuesday. Salı günleri bilgisayar oyunu oynuyor. Hayır, aslında orada başka bir şey oynuyor.
Yani oynamıyor. Başka bir şey yapıyor hocam.
Tic-tac-toe oynuyor değil mi? Dolayısıyla benim cevabım Bursa. She plays a board game on Friday. Yani playing chess'e refer ediyor bu da.
Evet, evet hocam.
Pekala. Geldik.
Ne var hocam?
Idiom'a.
İdim var hocam.
Evet.
Evet.
Full of beans dersem ne anlarsın?
Hocam full dolu.
Full dolu.
<laughs> Ama ne dolu?
O ne dolu full of beans?
Ne?
Very energetic. Çok enerjik.
Değil mi hocam?
Evet. Güzel yerden çıkarım yaptın. He is always full of beans.
Hı hı.
Her zaman.
Her zaman enerji.
Evet, enerjik, hareketli.
Evet. Maşallah.
Durmayı bilmiyor.
<laughs>
Var mı böyle arkadaşlar?
Hocam ben küçükken öyleydim.
<laughs> Yorumlara yazsınlar.
Evet hocam, yerimde durmazdım.
Öyle mi?
Yani çok yaram hiç hocam çok yaramazdım falan.
Harika. Full of beans diyorsun.
Ve evde kırmadığım bir şey yoktu. Ciddiyim hocam, ciddiyim.
Gerçekten mi? Aa.
Ya böyle her ay bizim evde vazolar falan değişirdi hocam.
Aa. Çok şaşırdım.
Tabii kır, kırardım öyle. Hocam bu kadar sakin görünüme bakmayın, ben çocukken tam bir can...
<laughs> Bütün enerjiyi harcadım diyorsun çocukken.
Orada bitirdim hocam, ben artık <laughs> izdivaya çekildim.
<laughs>
<laughs> Bitirdik galiba.
Bitti.
Hocam çok güzel. Arkadaşlarımız bu videomuzu beğendiyse beğenmeyi unutmasınlar. Kanalımıza abone değilse abone olsunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.